Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. iki bin yirmi beşin ilk haftalarını artık geride bırakırken yeni bir haftanın enerjisiyle buradayız. Umarım bu hafta hepimiz için kolaylıkla, güzellikle, sevgiyle geçen bir yolculuk olur. Her yeni gün bize gökyüzünden gelen mesajlarla ilham olmaya devam edecek. Bu hafta on üç on dokuz Ocak tarihleri arasında bizi hangi enerjilerin beklediğine birlikte bakıyor olacağız. Gökyüzü bize neler söylüyor? Hangi etkiler hayatımızı şekillendiriyor? Hadi hemen çayınızı ya da kahvenizi alın. Şöyle rahat bir köşeye geçin. Şimdi bu haftanın etkilerini anlamaya ve enerjilerini keşfetmeye hep beraber başlayalım. Sevgili Balık burcu, haftaya Yengeç burcundaki dolunayla başlıyoruz. Bununla ilgili bir videom var. Detaylar için aşağıya link bırakacağım. Bu videodan sonra mutlaka seyredin, sizin için çok önemli etkiler barındırıyor çünkü. Şimdi bu haftaya dönecek olursak bu hafta gezegen hareketleri bir defa sizi daha bir dikkatli olmaya ve hayatınızda stratejik adımlar atmaya yönlendiriyor olacak. Bazı gezegenlerin özellikle retro hareketleri özellikle enerjinizi ve ilerleme hızınızı etkileyebilir sevgili balıklar. Mars retroda ve yirmi dört Şubat'a kadar devam edecek retrosu. Enerjinizi böyle düşük hissetmeniz ve işlerin biraz yavaş ilerlemesi için doğal bir süreç aslında bu. Jüpiter hala retroda ve dört Şubat'a kadar finansal kararlarınızı böyle yeniden bir değerlendirme gerekliliğini vurguluyor olacak. Satürn'ün zorlayıcı bir enerjisi var bu dönemde. Biraz temkinli olmanız ve uzun vadeli düşünmenizi de tabii ki sağlayabilir. Ama tüm etkiler arasında on dokuz Ocak'ta Güneş'in on ikinci evinize geçiş yapmasıyla daha umut dolu bir döneme adım atacaksınız diyebilirim. Güneşin bu konumu sağlıkla ilgili iyileşmeleri bir defa desteklerken sezgisel farkındalığınızın da artmasına ve karar alma süreçlerinizin özellikle daha güçlü olmasını sağlayacak. Güneşin bu on ikinci evdeki etkisi özellikle sağlık, günlük rutinler ve sezgiler üzerinde son derece daha belirgin olacak. Bu süreçte böyle rüyalarınızın daha anlamlı hale gelebilir, sezgileriniz güçlenebilir ve sizi bekleyen olası tehlikeleri çok önceden fark edebilirsiniz. Bu dönemde cesaretiniz bir defa artacak bu hafta. Daha yüksek risk içeren işlerden uzak durmanız çok önemli yalnız. Venüs şu anda böyle birinci evinizde ve bu durum aşk, aile ve duygusal ilişkilerinizde romantik ve sevgi dolu bir dönem yaşamanızı aslında sağlıyor. Aynı zamanda Merkür'ün de on birinci evinizdeki konumu hem sosyal çevreniz hem de iletişim becerilerinizde size destek veriyor. Ancak Merkür'ün ilerleyen günlerde on ikinci evinize geçmesiyle birlikte bu destek azalabilir. Bu nedenle mevcut fırsatlarınızı iyi değerlendirin. Bu hafta odaklanmanız gereken konular daha önce aslında deneyimlediğiniz ve sonuçlarını öngörebildiğiniz işlerle sınırlı olmalı. Bakın altını çizerek söylüyorum.
Riskli yatırımlar, davalar, gereksiz tartışmalardan uzak durmanız çok faydalı olacak. Kendi yeteneklerinize güvenerek yaratıcı çözümler bulmaya çalışın. Bu hafta sabırlı ve planlı bir yaklaşım sergilemek aslında uzun vadede size son derece büyük bir avantaj sağlayacak. Gezegenlerin bu zorlu enerjileriyle başa çıkmak için ruhsal ve manevi destek alabilirsiniz tabii ki. Doğal taşlardan safir kullanabilirsiniz. Özellikle Mars bu Satürn'ün etkilerini dengelemekte çok faydalı olabilir. Ayrıca ben Şems suresini okuyorum günde beş defa. Siz de bu gezegen etkilerinden daha bir e, arınmak için bunu e, okuyabilirsiniz. Meditasyon, dua gibi başka uygulamalar sizi gerçekten güçlendirecektir. Bu hafta gezegen hareketleri evet sizi zorlayabilir. Ancak on dokuz Şubat'tan itibaren güneşin pozitif enerjisini artık hissetmeye net başlayacaksınız. Bu süreci sezgilerinizle doğru kararlar almanız ve hayatınızda aslında fark yaratmanız için bir fırsat sunan bir enerji dilimi olarak görün. Kendinize güvenin, sabırlı olun ve adım adım ener, böyle ilerleyin. Zorlayıcı etkilerin geçici olduğunu unutmayın. Tekrar bir başka videoda